Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Altaş TV ana haberle karşınızdayız. Bugün de gündemin öne çıkan başlıklarını ve detaylarını sizlerle buluşturacağız diyelim ve bültenimize geçelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Haliç Kongre Merkezi'nde Türkiye İhracatçılar Meclisi 31. Olağan Genel Kurulu ve İhracatın Şampiyonları Ödül Töreni'nde konuştu. Gündeminde ihracat rakamları vardı. Erdoğan, 2002'de bir haftada yaptığımız ihracatı artık bir günde gerçekleştiriyoruz dedi.
Türkiye'yi yıllık sadece 36 milyar dolar ihracat yapan bir ülkeden bugünkü seviyelerine sizlerle beraber getirdik. 2002'de bir haftada yaptığımız ihracatı artık bir günde gerçekleştiriyoruz. İhracatı ülke satına yaydık. Hatta ihracat yapmayan ilimiz kalmadı. 2023 yılında 48 ilimizde ilk 1000 ihracatçı firma arasına girebilecek ölçüde ihracat yapan firmamız bulunuyor. Klavye ekonomistleri bunları görmüyor olabilir. Salon siyasetçileri bunları bilmiyor olabilir. Fil dişi kulelerinde ahkam kesenler bunları anlamıyor olabilir. Ama bu gerçekleri işin içinde olan, elini taşın altına koyan, dünyanın dört bir köşesine Türk mallarını götüren siz kardeşlerimin çok ama çok iyi biliyor. Sadece 2024'ün ilk 5 ayında 42 ülkeye 79 heyet düzenleyen TİM mensupları Türk ekonomisinin muazzam potansiyelini çok iyi görüyor.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Ordu Merkezi 5 ilde organize suç örgütlerine yönelik operasyon düzenlendiğini duyurdu. Gerçekleştirilen operasyonlar kapsamında 30 şüpheli yakalandı. Ordu Merkezi 5 ilde operasyon düzenlendi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Ordu Merkezi gerçekleştirilen operasyonun detaylarını sosyal medya hesabından paylaştı. Yerlikaya Ordu'da elebaşılığını yapan Ercan Yılmaz'ın, İzmir'de ise elebaşılığını Sercan Sayal'ın yaptığı iki organize suç örgütüne yönelik Kuyu 3 operasyonları düzenlendiğini duyurdu. Ordu İl Emniyet Müdürlüğü kapsamında yürütülen başarılı operasyonlar kapsamında iş insanlarını yağmalamak amacıyla tehdit ve silah zoruyla para isteme, örgütün haksız para talebini kabul etmeyen iş insanlarına yönelik silahlı saldırı düzenledikleri eğlence merkezlerini zorla ele geçirme adına eylemler gerçekleştirdikleri tespit edilen suç örgütü üyesi 12 şüpheli yakalandı.
Ordu ve İzmir'le birlikte ise 5 ilde toplamda 30 şüpheli yakalandı. Operasyonlar sonucunda 13 adet ruhsatsız tabanca, 1 adet otomatik tüfek ve 3 adet ruhsatsız av tüfeği ele geçirildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya gerçekleştirilen operasyonla ilgili sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, aziz milletimizin bilmesini isterim ki hangi büyüklükte olursa olsun organize suç örgütlerini çökertip adalete teslim etmekte kararlıyız. Milletimizin duası ve desteğiyle organize suç örgütlerine karşı şafak sökerken de gün batarken de operasyonlarımız kararlılıkla devam edecek ifadelerini kullandı.
Ordu'nun Kabadüz ilçesi Aşoluk mevkiinde meydana gelen kazada bir kişi hayatını kaybetti.
Oy, oy. Ben de her zaman doktorlara götürüyorum. Sen nasıl yollara girdin? Kazanın adresi bu kez Kabadüz ilçesi oldu. Kabadüz ilçesinin Aşoluk mevkiinde meydana gelen trafik kazasında Karayolları Genel Müdürlüğü'nden emekli 56 yaşındaki Selami Öner hayatını kaybetti. Öner kendi kullandığı araçla Yokuşdibi beldesinden evine dönerken Aşoluk'la Yeşilvadi arasındaki keskin virajda direksiyon hakimiyetini kaybetti. Öner yaklaşık 500 metreden uçuruma yuvarlandı. Araç Öner'i attıktan sonra 150-200 metre daha yuvarlanarak durabildi. Öner olay yerinde hayatını kaybetti. Öner'in cenazesi otopsi için Ordu Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Öner'in direksiyon başında kalp krizi geçirdiği öğrenildi.
Gölköy girişi ormanlık alanda sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu bir otomobil fındık bahçesine uçtu. Meydana gelen kazada otomobilin içinde bulunan 3 kişi hafif yaralandı. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralıları en yakın sağlık kuruluşlarına götürdü. Geçmiş olsun dileklerimizi ileterek bir sonraki haberle devam edelim sevgili izleyenler. Yükseköğretim Kurumları sınavının ilk oturumu olan temel yeterlilik testi sona erdi.
Yükseköğretim Kurumları sınavının ilk oturumu olan temel yeterlilik sınavı sona erdi. Milyonlarca üniversite adayının katıldığı sınav 10.15'te başladı. Ordu'da da Yükseköğretim Kurumları sınavına giren öğrenciler ve aileleri sınav heyecanı yaşadı.
Şu an biraz heyecanlıyım. Öyle çok değilim. Yani biraz ben şey biriyim, soğukkanlı biriyim biraz. <laughs> Mühendislik istiyorum. İnşallah olur yani.
Önceki yıl hiç çalışmamıştım. Bu yıl daha düzenli ve disiplinli çalıştığımı düşünüyorum. Ya bu yıl daha sınavı daha iyi yönetebileceğimi falan düşünüyorum.
Zorlu geçti. Tabii ki çocuğun süreci stresli olunca aile olarak biz de bizim sürecimiz de biraz şey oluyor. Bütün öğrencilere de başarılar diliyoruz. Evet.
Bir yıldan beri yazıyla, kışıyla, işte sınavıyla, dershanesiyle, okuluyla Kızımızın ya da oğlumuzun kimin varsa evladıyla bu süreci beraber yaşadık. Beraber yaşamaya çalıştık. Bu şekilde de bugünlere geldik. İnşallah her şeyin hayırlısı olur. Bütün öğrencilere başarılar diliyorum.
Tabii bizim de bir senemiz aslında sınav hazırlığıyla geçti. Evdeki düzen olsun, diğer dışarı çıkmamız, gelmemiz, gitme hepsi ona göre planlandı biraz. Tabii çocuklarımız çok gayret ettiler, çok çalıştılar. İnşallah emeklerinin karşılıklarını alacaklar diye düşünüyorum.
2 saat 45 dakika süren sınavın sonunda saat 13'te adaylar sınavdan çıkış yaptı. Sınav çıkışında konuşan öğrenciler sınavı değerlendirdiler.
Çok güzel geçti. Ortalamaydı yani. Fen biraz daha zordu da matematik kolaydı.
Sınav açıkçası çok zor değildi, çok da kolay değildi. Fen soruları biraz basitti. Sosyalde biraz ezber vardı. Türkçe tamamıyla okuduğunu anlamaydı. Matematik soruları da o kadar zor değildi.
Bence çok zor değildi yani, ortalamaydı. O iyi geçti yani. Türkçe beklediğimden daha kolay geçti. Matematik orta seviyeydi. Yani çok da zorlayıcı değildi aslında yani. Normaldi.
YKS'de ikinci oturum olan alan yeterlilik testleri pazar günü saat 10.15'te başlayacak ve adaylara 180 dakika süre verilecek.
Ordu Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Adil Levent Karlıbel ve Turizmci Heyet, Ordu'nun en önemli destinasyon merkezlerinden biri olan Kurul Kalesi ve Çambaşı Yaylası'nı ziyaret etti. Karlıbel bölgelerdeki eksikliklere ilişkin değerlendirmelerde bulundu.
Ordu Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Adil Levent Karlıbel ve beraberindeki turizmci heyet, Ordu'nun en önemli turizm destinasyonlarından biri olan Kurul Kalesi'nde incelemelerde bulundu.
Ordu'nun belki de en önemli lokasyonu olan, turizm için en değerli noktası olan ve hepimizin de bildiği çok kıymetli bir heykelin, Kibele'nin çıktığı Kurul Kayalıklarındayız.
Bölgenin turizme kazandırılması için ciddi bir bütçeye ihtiyaç olduğunu belirten Karlıbel, ilgili birimleri göreve davet etti.
Buradaki kazı çalışmaları yine yakında başlayacakmış ama bunun için çok ciddi bütçeler ayrılması gerektiğini burayı gezince anlıyoruz. Çok güzel bir yer, çok özel bir yer. Ordu için çok önemli bir lokasyon. Çok özel bir turizm destinasyonu burası. İnanın turist burada bir tam gününü geçirir ve inanılmaz güzel anılarla döner. Şimdi geri döndüğümüzde bu turizm çalıştayımızın içinde bunu çok önemli bir noktaya koyup değerlendireceğiz. Ve ondan sonra tüm ilgili idarelerin de gereğini yapması için çalışmalarımıza başlayacağız. Katılan bütün arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Turizmci arkadaşlarımız burada. İçlerinde otelciler var, tur operatörleri var, işletmeciler var. Onlarla da hep aynı fikirdeyiz. İnşallah güzel şeyler olacak Ordu'da.
Karlıbel, Kurul Kalesi'nin tarihi ve doğal güzellikleriyle büyük bir turizm potansiyeline sahip olduğunu vurguladı. Ancak bu potansiyelin değerlendirilebilmesi için kapsamlı restorasyon ve tanıtım çalışmalarının yapılması gerektiğini ifade etti. Turizmci heyette bölgenin tanıtımı ve turistik cazibesinin artırılması için çeşitli önerilerde bulundu. Heyet altyapı çalışmalarının hızlandırılması, rehberlik hizmetlerinin geliştirilmesi ve tanıtım faaliyetlerinin artırılması gerektiğini dile getirdi. Karlıbel ve beraberindeki heyet buranın ardından Çambaşı Yaylası yolunu inceledi. Başkan Karlıbel yola ilişkin izlenimlerini paylaştı.
Ordu Ticaret ve Sanayi Odası'nın üyeleriyle 13. Meslek Grubu üyelerimiz, turizm meslek grubundaki arkadaşlarımızla bir dizi ziyaret yaptık. Bu ziyaretlerden en önemlisi de bizim her zaman sorunlarımızın başında yer alan meşhur Çambaşı yolumuz, yılan hikayesine dönen, yaklaşık 8 yıldır adım atılmayan, bu güzel havalarda dahi çalışmadığını da yerinde gördük. Şantiyelerin hiçbiri aktif değil, yolda bir faaliyet yok. Bayramdan sonra çalışacağı söyleniyor. İşte bayramdan sonra başlandığında da bu iş Eylül sonunda, Ekim başlarında tekrar kapanıyor. Yani yılda 2-3 aylık çalışmalarla bu yolun bitmesini bekliyoruz. Ve bizim yukarıdaki tesislerimiz ya da yeni yapılan yatırımlar bu olmazsa olmaz yol yüzünden kan kaybediyorlar. Ve Karadeniz'in turizm pastasından daha az pay almaya devam ediyoruz. İnşallah yetkililer buradaki insanların sıkıntılarını biraz daha hissederler. Siyasilerimiz de buraya kaynak aktarma konusunda birkaç adım daha atarlar. Biz onlardan destek ve ilgi bekliyoruz. Eli taşın altında olanlar, geçimini turizmden ve buradan sağlayanlar, bu işe katkı koyan herkes mağdur. Bu mağduriyetin giderilmesini Ordu'nun kalkınma yolundaki en önemli etkenlerinden olan turizmin de daha öne çıkmasını istiyoruz. Gayretimiz bu yönde. İnşallah sonuç alırız. Herkese teşekkür ederim.
Kurul Kalesi ve Çambaşı Yaylası'nda yapılan incelemeler sonucunda hazırlanan raporun ilgili mercilere iletileceği ve bölgenin turizm potansiyelinin artırılması için gerekli adımların atılması konusunda çalışmaların hızlanacağı belirtildi.
Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs artık etkisini yitirdi. Ancak Ordu'da hala az da olsa vakalar çıkmaya devam ediyor. Ordu İl Sağlık Müdürü Operatör Doktor Dursun Tüzün, Covid vakalarına ilişkin bilgileri paylaştı.
Son birkaç yıldır tüm dünyayı etkisi altına alan ve milyonlarca insanın hayatını değiştiren koronavirüs nihayet etkisini yitirdi. Uzmanlar ve sağlık otoriteleri tarafından yapılan açıklamalara göre virüsün yayılma hızı ve şiddeti bitti. Küresel çapta yürütülen yoğun aşılama kampanyaları, alınan tedbirler ve halkın bilinçlenmesi bu başarıda büyük rol oynadı. Koronavirüs tüm dünyayı etkisi altına aldıktan sonra nihayet etkisini yitirdi ancak Ordu'da hala az da olsa vakalar çıkmaya devam ediyor.
Sahada testlerimiz var. Hatta testimiz tek değil, dörtlü RSV, influenza AB ve Covid testi olarak kullanıyoruz. Üçlü testler olarak. Bunları hafta içi her gün yapıyoruz. Hafta sonunda acil vaka olursa açıp yapabiliyoruz.
Ordu İl Sağlık Müdürü Operatör Doktor Dursun Tüzün, 2024 yılının ilk 5 ayına ilişkin vaka sayılarını kamuoyuyla paylaştı.
Mayıs'ta bir hastamız vardı, Nisan'da bir hastamız, Mart'ta iki hastamız, Ocak'ta da 4-5 hastamız vardı. Yaz geldiği için artık azalarak kaybolacak inşallah.
Ordu İl Müftülüğü Engelliler Koordinatörlüğü'nde başlatılan sosyal sorumluluk projesi kapsamında her ay 60 kişi ücretsiz tıraş ediliyor.
Ordu'da sosyal sorumluluk projesi kapsamında her ay 60 kişi ücretsiz tıraş ediliyor. İl Müftülüğü Engelliler Koordinatörlüğü öncülüğünde engelli ve yaşlılara yönelik saç ve sakal bakımına yönelik çalışma başlatıldı. Berber Murat Çapan dezavantajlı gruptaki kişilere dükkanında ya da evlerinde hizmet veriyor. Engelliler Koordinatörü Yekta Köse, İl Müftüsü İsmail Çiçek'in öncülüğünde 19 ilçede 42 personelle engellilere yönelik faaliyetlerde bulunduklarını söyledi.
Burada tıraş olurken konuyu açtım bana. Böyle dezavantajlı gruplara, engelli kardeşlerimize karşı bir projemiz var ama nasıl yaparız dediğimde Murat kardeşimiz de hocam ben de bu işte varım dedi. Engelli kardeşlerimize ve dezavantajlı gruplarımıza ücretsiz tıraş hizmeti benden dedi. Gelemeyenlerin evlerine gidiyoruz. Evlerinden gelmek isteyenlere arabalarımızla gidiyoruz. Evlerinden alıyoruz, getiriyoruz. Burada tıraşlarını yapıyoruz. İnşallah ilçelerimize yayılacak. İnşallah bunu görenler, bunu duyanlar diğer kuaför esnaf kardeşlerimiz de bu adım atacaklar ve herkes her mahallesindeki engelli kardeşimize ulaşsa zaten bu sıkıntı kökünden çözülmüş olacak. Yaklaşık aylık 60 kişi tıraş hizmetlerinden faydalanıyor engelli kardeşlerimize.
Sosyal sorumluluk projesine kendisini dahil eden İl Müftülüğü yetkililerine teşekkür eden 25 yıllık berber Murat Çapansa amaçlarının vatandaşın yüzünü güldürmek olduğunu kaydetti.
Bu sosyal sorumluluk projesinde değerli il müftümüz ve değerli hocamız Yekta Kösebe'ye çok teşekkür ediyoruz. Bizleri bu projeye dahil etti. Allah razı olsun hepsinden. Gelen arkadaşlara saç sakal yıkama, isterlerse boyaydı, işte maskeydi, hepsini yapıyoruz. Onların yeter ki yüzü gülsün.
Ordu İl Tarım ve Orman Müdürü Kemal Yılmaz, samuray arısının kahverengi kokarcayla etkin mücadele gerçekleştirilmesi adına üreticilere çağrıda bulunarak 15 gün bahçelerde ilaçlama yapmayın dedi.
Ordu'da kahverengi kokarcayla mücadele kapsamında samuray arıları doğaya salındı. Fatsa ilçesi başta olmak üzere Altınordu, Gülyalı, Perşembe, Çamaş, Çatalpınar, Kabataş, Ünye ve İkizce ilçelerinde 22 bin arının salımı gerçekleştirildi. Peki bundan sonraki süreçte üreticilerin ne yapması gerekiyor? Ordu İl Tarım ve Orman Müdürü Kemal Yılmaz açıkladı.
Yılmaz, üreticilerin bahçelerinde en az 15 gün boyunca ilaçlama çalışmaları yapmamaları gerektiğini söylerken sonrasında eylem planının oluşturulacağını ifade etti.
Bu süreçte ilaçlı mücadele şu an itibariyle bu samuray arısını bıraktık. Bir 15 gün süreyle ilaçlı mücadele yapmayacağız. Daha sonrasında biz uzmanlarımız sahada yapacakları tespitlere göre yeni bir ilaçlama gerekirse de bunun duyurusunu yapacağız ve üreticilerimizden yeni bir ilaçlama yapmalarını isteyeceğiz. Ancak şu an bu samuray arısı bıraktığımız alanlara 15 gün süreyle ilaçlama yapmayacağız. 15 gün sonrasında ne yapacağımıza dair tekrar üreticilerimizi bilgilendirmemiz olacak. Eğer zararlıyı görmüyorsak, bahçelerimizde rastlamıyorsak zaten hiçbir şekilde ilaçlama yapmamıza da gerek yok. Ama zararlı yaptığımız sürvey çalışmalarında bahçelerde karşımıza çıkarsa bununla ilgili de kamuoyunu tekrar bilgilendireceğiz. İlaçlama gerekip gerekmediği hakkında bilgi vereceğiz.
Ordu'nun tescilli ürünü olan kivide bahar budaması başladı. Ordu Kivi ve Yumurta Üreticileri Derneği Başkanı Yusuf Uzunlar da üründe rekolte ve kalitenin artması adına üreticilere bakım yapın çağrısında bulundu.
Kivide bahar budaması başladı. Ordu'nun tescilli ürünü olan kivide üreticiler kalite ve rekolteyi artırmaları adına bakımlarını yapmaları gerekiyor. O bakımlardan en önemlisi ise budama çalışmaları. Üreticilerin yılda 2 kez ürünlerini budaması gerekiyor. Bugünlerde ise kivide bahar budaması yapılıyor. Ordu Kivi ve Yumurta Üreticileri Derneği Başkanı Yusuf Uzunlarsa üreticilere doğru budamayı anlattı.
Yaz budaması dediğimiz, bahar budaması dediğimiz meyve verilen sürgülerin dört yaprak bırakıp ucunu kesilmesi lazım. Çünkü kesilmezse güç ileriye doğru gidiyor. Meyvenin gücünü alıyor diğer yaprak kısımları. Yaz budamasını yapmamız lazım. Sulamayı takip etmemiz lazım. Sulama önemli.
Başkan Uzunlar üreticileri mantar hastalığına karşı da uyardı.
Tabii bunun akabinde şey de var. Bu mantar hastalığı var kivilerde. Bizim bu Melet Havzası'nda var bayağı. Bununla ilgili de dipten gereken şeyi desteği vermemiz lazım. Şeyle ilgili, küfle ilgili bu da önemli. Çünkü küf meyveyi durduruyor, yaprağı kurutuyor. Bununla ilgili de çalışmalar devam ediyor.
Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurumu zorunlu trafik sigortasında Temmuz ayında uygulanacak azami prim artışını %3,5 olarak belirledi.
Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurumu, Karayolları Motorlu Araçlar Zorunlu Mali Sorumluluk Sigortası primlerinin artış oranını açıkladığı genelgeyi yayımladı. SEDDK zorunlu trafik sigortasında Temmuz ayında uygulanacak azami prim artışını %3,5 olarak belirledi. Genelgede 26.582 sayılı resmi gazetede yayımlanan Karayolları Motorlu Araçlar Zorunlu Mali Sorumluluk Sigortası'nda tarife uygulama esasları hakkında yönetmeliğin geçici 11. maddesinin 2. fıkrası uyarınca 2024 yılı Haziran ayında araç grubu ve kullanım türüne göre uygulanan azami primler 2024 yılı Temmuz ayı için %3,5 artırılarak uygulanır ifadesine yer verildi. Genelgeye göre uygulama 1 Temmuz itibariyle geçerli olacak.
Ordulu oyuncu Ozan Özdemir'in de başrolünde yer aldığı 3. Gece Habis Korku filmi vizyona girdi.
3. Gece Habis filmi vizyona girdi. Ordulu oyuncu Ozan Özdemir'in de başrolünde yer aldığı korku filmi sinema severlerle buluştu. Depremin ardından İstanbul'a taşınan Defne'nin hayat hikayesini anlatan Habis filmi izleyenleri sürükleyiciliğiyle kendisine çekecekken aynı zamanda da korku dolu anlar yaşatacak.
Defne diye bir karakterimiz var. Yaşadıklarından sonra, deprem olayından sonra İstanbul'a taşınıyor. İstanbul'a taşınması Defne için bir kabus oluyor. Orada korku dolu anlar onu bekliyor. Yani film bayağı bir sürükleyici, akıcı. Ben orada Defne'nin sevgilisi rolünde, Bora karakterindeyim. Erkek başrolüyüm filmin.
Filmin kadrosunda ise Ordulu oyuncu Ozan Özdemir'le birlikte şu isimler yer aldı.
Başrolde Defne var, Tutkum. Yine çok sevdiğim arkadaşım Elif var, Elif Özce. Buradan yine çok sevdiğim arkadaşım yeni bir projede Jale var, Kaan abi var. Hani oyuncuları Emirhan Tijen diye bir ablamız var yine, o büyücüyü canlandıran. Buradan hepsine selam olsun. En son işte ben varım. Ben de demem gibi erkek başrolü canlandırıyorum.
Cuma günü vizyona giren film bir hafta boyunca vizyonda kalacak. Ordulu oyuncu Özdemir de bütün Ordulu vatandaşları filme davet etti.
Filmimiz vizyona girdi. Bir hafta boyunca devam edecek. Sizlerle Ordu'da, Ordu'daki sinemada buluşmak dileğiyle. İnşallah pazar günü hatta buluşalım. Daha güzel olur. Herkesin de müsait olduğu bir vakitte olur. Pazar günü buluşalım.
Ece Özyurt ve Gürkan Koç gerçekleştirilen nikah töreniyle dünya evine girdi. Altaş TV kameraları da bu mutluluğa şahitlik etti.
Özyurt ve Koç ailelerinin mutlu günü. Ordu'nun Altınordu ilçesinde bir otelde gerçekleştirilen nikah töreniyle Ece Özyurt ve Gürkan Koç çifti dünya evine girdi. Gerçekleştirilen nikah törenine Aile ve Sosyal Hizmetler Bakan Yardımcısı Yavuz Selim Kıran, İYİ Parti İstanbul Milletvekili Burak Akburak, siyasi parti temsilcileri, protokol üyeleri ve çiftin sevenleri katıldı.
Altınordu Belediyesi Evlendirme Memurluğumuza evlenmek için müracaatta bulundunuz. Bizlere sunmuş olduğunuz evraklarınızın incelenmesinde evlenmenize yasal bir engelin olmadığı anlaşılmıştır.
Çiftin nikahı kıyıldı. Çift şahitlerin huzurunda bir ömür birlikteliğe evet dedi.
Evet. Evet.
Çiftin aile cüzdanını Aile ve Sosyal Hizmetler Bakan Yardımcısı Yavuz Selim Kıran ve İYİ Parti İstanbul Milletvekili Burak Akburak takdim etti.
Böylesine müstesna bir ortamda Gürkan ve Ece kardeşlerimizin mutluluğuna sizlerle birlikte ortak olmaktan duyduğum heyecanı paylaşmak istiyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gürkan ve Ece şehrimizin yetiştirdiği iki güzide kardeşimiz. Birbirine çok yakışan iki kardeşimiz. Onlar çok güzel ve hayırlı bir karar verdiler ve böylesine güzel bir ordu gününde hep birlikte bu hayırlı kararlarını sizler fahri şahitler, bizler resmi şahitler olarak taçlandırmış bulunuyoruz. İnşallah en kötü günleri böyle olsun. Kurulan her bir aile kurumunun ne kadar önemli olduğunu sizlerle hususen paylaşmak istiyorum. Bu bakımdan Ece ve Gürkan'a böylesine güzel ve önemli bir kararı aldıkları için ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben de sizin hemşeriniz sayılıyorum. Giresunluyum ama damadınızım. Bence daha fazla size ait olmuş oluyorum. Herkes öyle diyor. Tabii kolay değil Ordu'dan kız almak. Biz bunu başardık. Ece bizim ailemizin en biriciği. Son kızımız diyelim. Yuvadan uçan. O yüzden hakikaten onu çok seviyoruz. Gürkan'ı da onunla birlikte tanıdık. Çok sevdik. İkisi de pırlanta gibi. İnanıyorum ki çok güzel bir yuva kuracaklar.
Ece ve Gürkan çiftine bizler de Altaş TV ailesi olarak bir ömür mutluluklar dileriz.
Evet sevgili izleyenler, bu son haberimizle birlikte bültenimizi noktalıyoruz. Yarın aynı saatte Nesrin Korkmaz sizlerle birlikte olacak. Mutlu akşamlar.